Saygıdeğer milletvekillerimiz, AK Parti ailemizin, teşkilatımızın değerli mensupları, kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, sevgili Bursalılar, değerli basın mensupları, tarihiyle, kültürüyle, eşsiz doğal güzellikleriyle ülkemizin gözbebeği, sanayisiyle ülkemizin lokomotifi, kadim medeniyetimize başkentlik yapmış güzel Bursa'mızda sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyuyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çıktığımız bu kutlu yolda yirmi ikinci yılımıza ulaşmanın AK Parti olarak heyecanını ve gururunu hep birlikte yaşıyoruz. yirmi ikinci kuruluş yıl dönümümüzün ülkemize, Bursa'mıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. yirmi iki yıldır AK Parti çatısı altında ülkemiz için yılmadan, yorulmadan çalışan tüm yol arkadaşlarımıza da şükranlarımı sunmak istiyorum. Rabbim birliğimizi daim eylesin, yolumuzu açık kılsın. Değerli yol arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, bildiğiniz, bildiğiniz üzere kuruluşumuzdan bugüne geçen yirmi iki yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'yi nice başarılara hep birlikte taşıdık. Havalimanlarından yollara, köprülerden tünellere, organize sanayi bölgelerinden teknoparklara pek çok önemli yatırımı Türkiye ile biz buluşturduk. Ortaya koyduğumuz vizyoner projeler ve Türkiye'ye kazandırdığımız güçlü altyapı ile Türkiye'mizi sadece bölgesinde değil, küresel ölçekte bir güç haline getirdik. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu doğrultusunda bilim, teknoloji, sanayi, girişimcilik, inovasyon gibi alanlarda ülkemize sayısız hizmeti kazandırmanın mutluluğunu yaşadık. Bugün geldiğimiz noktada kendi tasarlayıp ürettiği İHA'larla, SİHA'larla küresel dengeleri değiştiren, savaş paradigmasını değiştiren, doğuştan elektrikli milli gururumuz TOGG ile paradigma değişimlerine tam zamanında yatırım yapan, beyaz eşya, ticari araç, güneş paneli, çimento, düz cam gibi sektörlerde Avrupa'da lider olan, hava savunma sistemlerini, çıkarma gemilerini, yer gözlem ve haberleşme uydularını milli kabiliyetleriyle geliştirip üretebilen, çıkardığı milyar dolarlık teknoloji girişimleriyle dünyanın dikkatini çekmeyi başaran bir Türkiye'den bahsediyoruz.
iki bin ikide çoğunlukla düşük teknolojili ürünlerden oluşan ihracatımız ancak otuz altı milyar dolar düzeyindeyken bugün geldiğimiz noktada yüksek ve orta yüksek teknolojili ürünlerin yoğunluğunun giderek arttığı ve iki yüz elli dört milyar dolarlık bir ihracat düzeyinden bu ihracatı gerçekleştirebilen bir Türkiye'den bahsediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği ve siyasi iradesiyle Türkiye'nin neleri başarabileceğini siz değerli yol arkadaşlarımızın şahitliğinde çok kez yakından tecrübe ettik. Son yirmi yılda tanık olduğumuz bu başarının şüphesiz önemli aktörlerinden biri de sanayimizin ve teknolojimizin lokomotif şehri Bursa'dır. Sanayiden sağlığa, ulaştırmadan enerjiye, tarımdan çevreye AK Parti hükümetleri döneminde son yirmi yılda Bursa'mıza yüz yetmiş beş milyar liradan fazla yatırım yaptık. Elbette bu alanların hepsi birbirini destekleyen ve tamamlayan kritik alanlar. Fakat biz yüksek katma değerli üretim için yapılan sanayi ve teknoloji alanındaki yatırımları ülkemizin geleceği açısından daha da fazla önemli görüyoruz. Bu yaklaşım ile Bursa'mızın sanayi tesisleri, mükemmelliyet merkezleri, bilim merkezleri gibi yapıları kazanmasına destek olmaya devam edeceğiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak önceliğimiz Bursa'nın rekabet gücünü ve mutlaka yüksek teknoloji üretimindeki payını artırmaktır. Bu hedef doğrultusunda Bursa'mızı bugüne kadar büyük ölçüde destekledik. Bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz. Ar-Ge ve inovasyon ekosistemini güçlendirmek için son yirmi yılda önemli adımlar attık. Milletimizin altmış yıllık hayali, adeta yitik sevdası haline gelmiş yerli ve milli otomobilimiz TOGG'u Bursa'da üreterek ülkemize, milletimize kazandırdık. Her ne kadar halen Bursa'da, Gemlik'te üretildiğinin farkında olmayanlar, TOGG araçlarının İtalya'da üretildiğini zannedenler olsa da hakikat o ki TOGG Bursa'nındır, Gemlik'indir, Türk mühendisleri tarafından, Türk teknisyenleri tarafından, Türk emekçileri tarafından Bursa'da, Gemlik'te üretilmektedir. Elektrikli otomobil olmasının yanında tamamen akıllı bir cihaz olarak tasarlanan TOGG, aynı zamanda Türkiye'nin yeni nesil sanayi politikasının en somut örneği. Yüksek düzeyde Ar-Ge yatırımının sonucu Türk mühendisler tarafından tasarlanan, üretilen milli otomobilimiz artık Türkiye'nin yollarında. İnşallah kısa süre içinde uluslararası pazarlarda da yerini alacak.
İşte yerli ve milli gururumuzu üretmek ve geliştirmek için en uygun inovasyon ekosisteminin Bursa'da olduğunu değerlendirdik ve TOGG Teknoloji Kampüsü'nü Gemlik'e kazandırdık. Bununla birlikte gelecekte paradigma değişimlerinin yaşanacağı mobilite sektörü için kritik öneme sahip batarya fabrikamızın temellerini de yine Bursa'da attık. Böylece yerli ve milli otomobilimizin kritik bir bileşeni olan bataryaları da Bursa'da, Gemlik'te üreteceğiz. Tabii son yıllarda TOGG dışında da önemli gelişmeler yaşandı Bursa'da. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak son yirmi yılda Bursa için dört bin altı yüz kırk iki yatırım teşvik belgesi düzenledik. Bu belgeler kapsamında yüz altmış bir milyar lira tutarında sabit yatırım ve yaklaşık yüz dört bin kişilik istihdamın önünü açık, açtık. Özel sektör firmalarımızın yüz altmış üç Ar-Ge ve tasarım merkezi kurmasını Bursa'da sağladık. Bu merkezlerde altı bin beş yüzden fazla nitelikli istihdam oluşurken dört milyar iki yüz elli dört milyon liralık vergi muafiyeti sağladık. İlimizde faaliyetlerini sürdüren Ulutek Teknoloji Geliştirme Bölgesi ve Bursa Teknik Üniversitesi Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde iki yüz dokuz yenilikçi firmada istihdam edilen bin yüz on bir Ar-Ge personelini desteklemeye devam edeceğiz. B E P K Kalkınma Ajansımız vasıtasıyla ilimizde hızlı prototipleme merkezinden ekoturizme, sanayi bölgeleri atık su arıtma tesislerinden yatırım ortamının iyileştirilmesine kadar farklı alanlarda beş yüz altı projeye toplam sekiz yüz yetmiş bir milyon lira doğrudan destek sağladık. Teknoloji odaklı sanayi hamlesi programımız kapsamında desteklediğimiz on yedi proje ile Bursa'da on milyar lira düzeyinde yatırımın önünü açtık. İlimizde ticari faaliyetlerini sürdüren elli dokuz bin KOBİ'ye üç milyar iki yüz milyon liraya yakın destek sağladık. Özel sektöre yönelik TÜBİTAK destek programlarımız ile bin altı yüz elli yedi Ar-Ge projesine üç milyar yedi yüz milyon lira katkı sağladık. Ticaret ve Sanayi Odamız ile altı milyon avro bütçeli kompozit malzeme ve teknik tekstil prototip üretim ve uygulama merkezini hayata geçiriyoruz. Proje tamamlandığında KOBİ'lerimize kompozit malzeme ve teknik tekstil sektörlerinden prototipleme, tasarım ve modelleme yetkinliği kazandıracağız. Bursa'da kurulmasını sağladığımız üç endüstri bölgesi sadece geçtiğimiz yıl beş yüz doksan iki milyon dolar ihracat yaptı. Önümüzdeki dönemde bu katkının da çok daha yüksek seviyelere ulaşacağını öngörüyoruz. Bursa'mızda iki bin ikide dokuz O S B yer alıyorken bugün O S B sayımızı on yediye çıkardık. Bu yönüyle Bursa Türkiye'de birinci sırada.
iki yüz otuz üç bin beş yüz kişinin istihdam edildiği on yedi organize sanayi bölgesinde bugüne kadar bir milyar liraya yakın bakanlık kredisi kullandırdık. Son yirmi yılda Türk sanayinin lokomotifi Bursa'nın rekabet gücünü ve marka değerini artıracak, burada saymakla bitiremeyeceğimiz pek çok önemli yatırım ve projeyi elhamdülillah hayata geçirdik. Rabbim sağlık ve ömür verdikçe Bursa'ya hizmet etmeye devam edeceğiz. Kıymetli Bursalılar, ülkemizin dünyanın en büyük on ekonomisi arasında yer alma hedefine ulaşması için hep birlikte daha fazla gayret göstermeliyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız çıtayı çok yükseğe koydu. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını Türkiye yüzyılı olarak ilan etti. O vakit durmaksızın, duraksamaksızın hep birlikte inşallah şehrimiz için, ülkemiz için çok daha fazla gayret gösterecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devlet millet el ele daha büyük atılımları inşallah siz değerli yol arkadaşlarımızla birlikte hayata geçireceğiz. Bu kutlu yolculukta sizlerle birlikte yürümekten onur duyduğumu büyük bir samimiyetle ifade etmek istiyorum. İnşallah nice eserleri Bursa'mıza ve ülkemize kazandırmak ümidiyle her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, saygılarımı sunuyorum, muhabbetlerimi sunuyorum.
Basından soru falan alalım mı?
Alabiliriz.
Basın mensubu arkadaşlardan soruları var.